Kanal 7 Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Haber saatiyle karşınızdayız sayın seyirciler. Ben bu acıyı yaşadım, Allah başka hiç kimseye yaşatmasın. Bu sözler genç kızını toprağa veren bir anneye ait. Muğla'da hunharca katledilen Pınar Gültekin Bitlis'te toprağa verildi. Cenaze töreninde anne babası ayakta durmakta güçlük çekti.
Ben bir tokat bile vurmadım, kıyamadım kızıma. Bizi mahvetti, bizi mahvetti. Tamamıyla aileyi darmadağın etti.
Güçlükle çıktı cümleler ağzından. Vahşice öldürülen kızı Pınar'ı toprağa veren anne Şefika Gültekin'in acısı büyük.
Bizim başımıza geldi, Allah kimse başına getirmesin ya Rabbi.
Pınar Gültekin, Bitlis Hizan ilçesine bağlı Gayda köyünde son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber.
Kılınan namazın ardından cenazesi ağıtlarla toprağa verildi. Genç kızın tabutunu kadınlar taşıdı. Cenazede güçlükle ayakta duran anne Şefika Gültekin davanın takipçisi olacağız diyen Başkan Erdoğan'a teşekkür etti.
Vicdanlı bizim bir cumhurbaşkanımız var. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan. Ben Cumhurbaşkanıma güveniyorum zaten. Hakkını yerde bırakmasın.
Anne Gültekin cinayete yardım edenlerin de tutuklanmasını istedi.
Bir tek kişi değil, şu anda bir tek kişi yakalamış.
Ben söyleyecek söz bulamıyorum. Yani sözün bittiği yerdeyiz.
Baba Sıddık Gültekin'in acısı da büyük. Üniversite eğitimi için Muğla'ya gönderdiği kızının cenazesi geldi.
Hunharca öldürüldü. Her kız öğrencinin başına bir tane nöbetçi dikmek mi lazım? Bir kız öğrenci gidip istediği şehirde okumayacak mı? Bu bir vahşettir.
Pınar'ın katledilmesi kadınları sokağa döktü. Cinayet birçok ilde protesto edildi.